Şu an video geçmeyeceğim. Abi sesi çok benziyor, değil mi? Zaten banlanmış. Ramus'un kanalında direkt banlanmış.
Alo, alo.
Alo, alo, hello.
Ee, ha, ha, şey çekiyorum hemen şeyi.
Gelsin bakalım.
Birisinden taklit. Bir saniye, tamam.
Selamlar.
Mikrofonu kapatmış. Heh, geldi.
Ha. Selamlar.
Merhabalar.
Jito. Sen hikaye mi anlatacaksın?
Evet, şu an bir heyecanlandım dedim. Hikaye de var, taklit de var, hepsi var.
Benim taklidimi yapabilir misin?
<laughs> Seninki zor ya. <laughs> Hele hele bir er- erkek sesi olarak da şimdi ben bayan sesini yapamam ya.
Niye? Hmm, bayan değil de yalnız o.
<laughs> Kadın. Kadın.
Evet.
Pardon, çok özür diliyorum.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Çok özür diliyorum. <laughs>
<laughs>
Bu arada sesim nasıl geliyor şu an?
Gayet iyi geliyor.
İyi geliyor değil mi?
Hı hı.
Ah. Şey, geçen O Ses Twitch'e katılamamıştım ben, dışarıdaydım o sıra. Bizim Buse katılmış. Hatta eşarbını yan bağlamayı söylemiş.
Evet, evet.
<laughs> Hatta bak selam.
Bu Buse herkes bugün sövdü.
Evet, herkes Buse'yi erkek sanmış. <laughs> Hatta bu Buse Burak galiba falan diyenler olmuş.
Evet.
<laughs> Hayır, Buse Buse benim tiyatrodan arkadaşım. Üniversitenin tiyatro kulübünden arkadaşım.
Hı hı, tamam.
Bizim eee, işte tiyatro oyununda ben eşarbını yan bağlamayı söylüyorum böyle çok kısa bir sahnede. Normalde Buse'nin sesi güzeldir. <laughs> Şey, İngilizce falan söyler hatta genelde, böyle Türkçe şarkı söylemez, gitar falan da çalar.
Hı.
Beni aramıştı o gün, dedi ne söyleyeyim dedi. Ben de dedim ki eşarbını yan bağlamayı söyle dedim. Güldüm. Hani şey, hani söyle, söylemez herhalde <laughs> diye düşündüm. Hani o da güldü. Sonra eşarbını yan bağlamayı söylemiş yayında. Ertesi şeyde yayın tekrarını izlediğinde gördüm.
İyi, evet, güzeldi.
Bayağı şey oldu. O şu an dışarıda olmasaydı o da bağlanacaktı da. O işi vardı. Şey yapamadı. Taklit de yapabilirim bu arada.
Hikaye bu muydu?
Hikaye böyle bir şeydi ama <laughs> fazla şey değil.
Hikaye bu muydu gerçekten? Gerçekten.
Ya ya hikaye çok da e, hani taklit de yaparım yani, şey değil.
Tamam hadi sen bir taklit yap o zaman.
E, ne yapayım? Cem Yılmaz, Arif Işık yapayım o zaman hemen iki dakika.
Hadi bakalım.
Merhabalar, benim adım Arif. Arif Işık. Halı Kilim Travel. <laughs> Geldi değil mi?
Oha yalnız benziyor gerçekten. Bir daha yapsana.
Benim adım Arif. Arif Işık. Halı Kilim Travel. Ceku Balım. Hani bu tarz.
Oha abi benziyor gerçekten.
<laughs> Abi çok
Tam,
çok heyecanlandım bu arada ya.
tam sen başından böyle gelseydin gel canımızı ye zaten.
<laughs>
<chuckles>
Başka taklitler de var bu arada.
E hadi ne taklidi var?
Ee, şey var. Cem Yılmaz'ın diğer bir tiplemesi var ya.
Ne tiplemesi?
Kuna var mesela. Arok'taki Kuna var ya. Arif Bey gitmeyin kalın bizimle falan hani. Yalan söylüyorsun.
Oha!
Emmi ilacım. Falan yapıyor yılanı falan boğazını. Bu arada ba-
Oha abi harbiden çok iyi.
bayağı bir Cem Yılmaz hayranıyım bu arada.
Onu anladık zaten de.
<laughs>
Oha. İyisin, bayağı iyisin.
Başka ne var?
Ha.
Teşekkürler. Ee, başka şey var. Ee, Şener Şen var. Şener Şen'in şu meşhur A tiplemesi var ya.
Hı hı.
Onu onu yapayım. E, maşallah. E, ana hanım nasılsınız acaba? Hani bu tam olmadı ama biraz hastayım ama.
Bir tık, bir tık yani.
Bir tık, bir tık. Ha, evinizi ben alayım. Ekmeğinizi, yemeğinizi ben vereyim. Falan böyle şey meşhur tiradı var ya Şener Şen.
Oldu, oldu diyor herkes. Herkes oldu diyor. O zaman olmuş. <chuckles> Oldu nasıl olmadı?
<laughs> Eyvallah. Eyvallah chat.
Tıkları kim koyuyor diyor ya. Tamam chat sakin ol.
Falan filan deme diyorlar. Heyecanlıyım, kusura bakmayın chat.
Ya
Kemal Sunal e, öyle çok şey yapamıyorum ama e, başka ne vardı ya? Şu an normalde bir sürü taklit var da şu an heyecandan unuttum hepsini yani.
Sen niye sesin arada gidiyor konuşurken?
E, İnternetle alakalı olabilir mi acaba?
Ha yok yok kendi sesin mesela sanki böyle içeri doğru konuşuyormuşsun gibi oluyor.
O neden e, ben galiba hasta oluyorum. E, Son bir iki saattir işte sen yayın açtığından beri bir şey e, bizim bir arkadaş hastaydı herhalde, ondan bulaştı. İnşallah koronavirüsü değildir. Discord'dan bulaşmaz. Koronavirüsü olsa da herhalde sıkıntı olmaz yani.
Yok Discord'dan bulaşma sen merak etme.
<laughs> Yani bu, bu iğrenç espri yüzünden şimdi chat beni linç edecek burada.
Yok yok. Evet. Evet.
<laughs> Müslüm Gürses yapayım.
Jito. Yap hadi Müslüm Gürses.
Ee, İtirazım var bu zalim kadere. İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine itirazım var. Ya boğazım ağrıyor.
Ben de bu sefer oldu diyor. Chat olmadı diyor. Bence bu sefer oldu. <chuckles> Ç-
Boğazım ağrıyor. Aşırı derecede boğazım ağrıyor. Yoksa daha çok benzetiyorum normalde de. Hani normal konuşma sesini de. Ya anacığım yani şimdi sen bizi yayına alıyorsun, heyecanlanıyoruz ya <laughs> falan.
O ne sesiydi en son yaptığın?
Müslüm Gürses'in normal konuşma sesi.
O, <chuckles> bu oldu diyorlar bu sefer.
<laughs> Herkes
Ya bu sefer bu oldu diyorlar. Beni öldürecek misiniz ya?
chat, chat ne desek tersi ediyor bilmiyorum.
Ay, hayır, ben de desem tersini diyor. Oldu diyorum, olmadı diyor, olmadı diyor, oldu diyor.
Artık ne yapayım yani. O zaman ben bir e, şey yapayım.
Ha.
E, bir eşarbını yan bağlama kısa söyleyeyim. Buse'ye de selam yollayayım. Bari şey olsun hani. Tabii sizi şey yapmıyorsam çok uzun sürdü biraz herhalde.
İyi hadi. Yok yok, söyle söyle.
Chat sıkılmasın. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Seni anan bana vermez, seni anan bana. Ama chat şu an terk et burayı diyor. Tamam. Neyse o zaman ben Buse geçen söyledi selam yolladı ya, ben de o yüzden şey yapayım dedim. O zaman ben se- <laughs> selam yollayayım Buse'ye.
Tamam. Tamam.
Buse'cim selamlar kardeşim. Bu arada size de teşekkür ediyorum yayın aldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Memnun olduk.
Bu Buse'nin dediği gibi takip ediyoruz sizi bayağı. Hayranız.
Ya teşekkür ederim. Te çok A! Tamam hatırladım. Bu senin selam söylediği ekipsiniz.
Evet, evet.
Ha, okay.
Şey işte e, Burak dediği benim. Assassin Arena hatta şey adı da Discord adı onun.
He, anladım, anladım Burak selamlar çok. İyi, o zaman <laughs> hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum o zaman. Ben sizi Ben kalayım mı gideyim mi bir şey oldum böyle.
Hadi git git sen, hadi görüşürüz.
Peki git. Gidiyorum. Tamam gidiyorum. Hadi iyi yayınlar.
Teşekkürler. Abi burada da şimdi telefon konuşması değil ya, bağlananı nasıl atacağını bilmiyorsun, tamam mı? Ya nasıl git atacağını ne ya? Bağlananı nasıl atacağını bilmiyorsun. <chuckles> Bağlananı nasıl tekme koyacağını bilmiyorsun gibi oldu. Hani bağlananı nasıl göndereceğini bilmiyorsun hani. Allah işte eniştelere selam olsun.